Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Ee, şimdi bu akşam borsa endeksimiz kapandı. Onu tekrar çabucak bir gözden geçirelim. Bugün borsa endeksi yüzde iki virgül yirmi yedi artı kapanış yaptı. Ee, dün akşamki videomuzu izleyen arkadaşlar, e, dün akşam e, söylediğimiz, e, yaptığımız açıklamalara dikkat ederseniz, yani o videoyu tekrar izlerseniz bugünkü borsa endeksinin hareketleri sanki böyle bizi birebir onaylayan e, tarzda bir hareket yaptı. Yani yüzde iki virgül yirmi yedilik güzel bir çıkış yaptı. Bu tepki çıkışı olabilir. E, fakat e, şimdi borsa endeksimiz bugün çıktı diye e, tabii biz hala düşüş, e, yani trend diyelim, düşüş hareketlerinden kurtulmuş olduk mu acaba? Şu an için güzel bir çıkış almamıza rağmen tabii kurtulmuş e, diyemeyiz. Neden? E, çünkü bu bir tepki çıkışı olabilir. Yarın e, yani borsanın yükseliş hareketinin samimi, yani gerçek e, yükseliş olup olmadığını onaylaması lazım. Yani e, şimdi bugün yüzde iki virgül yirmi yedilik bir artış oldu. yüz yedi milyarlık işlem hacmi oldu. E, fakat fakat e, bu yükseliş hareketini devam ettirebilecek mi? Önemli olan bu. Bu yükseliş hareketini devam ettire bize lazım olan konu bu. Tepki vermesi, yüzde ikilik güzel bir tepki vermesi güzel bir hareket. E, fakat e, şimdi bizim tam böyle borsamızın sağlıklı, işte savaş etkisini atlattık, gündemimize döndük dememiz için e, yirmi iki günlük ortalama sekiz bin yüz seksen iki puana geçmemiz lazım. Bugünkü yükseliş hareketi yüzde ikilik e, yükseliş hareketi çok güzel bir tepki. Fakat fakat işlem hacmi yüz yedi milyar e, yükselmemiz lazım. İşlem hacmini yükselmemiz, yükseltmemiz lazım. E, yirmi iki günlük yirmi iki günlük ortalama sekiz bin yüz seksen iki puanı geçmemiz lazım. En sağlıklı rakamlar ise en sağlıklı rakamlar ise şöyle sekiz bin iki yüz altmış dokuz puanın üzerinde hareket etmemiz lazım. Eğer ki eğer ki yükseliş hareketi devam ederse yarın ve sonrası günler ki günlerde e, dediğimiz gibi bizim kriterimiz yirmi iki günlük ortalamayı aşmamız lazım. sekiz bin yüz seksen iki puan. E, ikinci yakın hedefimiz, ikinci yakın hedefimiz en güzel, en sağlıklı e, piyasaya gireceğimiz nokta ise sekiz bin iki yüz altmış dokuz puanın üzerinde hareket etmemiz ve sekiz bin iki yüz altmış dokuz puanın üzerinde e, kapanışlar gelmesi Borsamızı rahatlatır. Bugünkü hareket güzel ama tam güvenli değil. O yüzden e, dikkat ediyoruz. Endeksi takip ediyoruz. Ondan sonra hisseleri çıkartmak kolaydır. Endeks güçlü olsun. Endeks ortalamaların üzerinde olsun. E, ondan sonraki e, dikkat edeceğimiz konu da elimizdeki hisse senetlerinin e, hareket tarzlarına, elimizdeki hisse senetlerinin performansına dikkat etmemiz lazım. Ama önce endeks, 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 hisse senetleri. Endeks kurtulursa zarardaki bütün hisse senetleri kendini kurtarır zaten. Ben onu düşünmüyorum. Endeksi ortalamaların üzerine atmamız lazım. sekiz bin yüz seksen iki, sekiz bin iki yüz altmış dokuzun üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Bu rakamları gördüğümüz zaman borsamızın önü açıktır. Bilanço dönemimizin içine girdik. Bilanço dönemlerinin içine girdik. İnşallah bugün e, bilanço dönemleri bayram olur. Bugün yaşanan e, yükseliş tepki alımının da İnşallah önümüzdeki günlerde bilanço bayram döneminin arife günü olmuş olur. İnşallah yükselişlerimiz devam eder. Stresli günlerden kurtulmuş oluruz, rahatlarız. Herkese bol kazançlar, iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.